Hmm, oğlum.
Efendim babacığım.
Uyan, saat sekiz oldu. Bak daha saat sekiz şu an. E, yani okulun başlayacak, hadi git. Dur ilk bir saçını falan tara böyle. Saçını tara, elini yüzünü yıka. Baksana benim saçıma da ne olmuş uyurken. Gel oğlum hadi. Gel. Her dişini falan fırçala oğlum. Ben de saçımı bir tarayayım. Ben tarayı alayım. Hemencik. Hemen şuradan saçımı tarayayım ben. Dur oğlum ben saç... Oğlum. Oğlum saçıma ne oldu benim? Oğlum dur ya. Şimdi bunları... Oğlum saçım benim kirlenmiş diye kahverengi olmuş. Düzelteyim hemen. Hemen şık şık. Oğlum tuvalette mi saçın?
Şöyle. Şöyle.
Oğlum hadi tamam yeter. Dişini de fırçala birazcık.
Ben fırçaladım, ben fırçaladım baba.
Puh. Puh. Tamam aferin oğlum. Şimdi dur şu tarak.
Anne bir şey diyeceğim.
Ne oğlum?
Ben diş
Okula ne zaman gidiyorduk?
Bir saat, bir saat sonra.
Okula saat aslında onda gidiyorduk ama yarım saat kaldı oğlum. Koş koş. Okul çantanı tak. Dur ben sana yemek hazırlamıştı annen. Ee, onu vereyim ben sana. Dur sen bekle bir orada.
Baba çantamı ver.
Oğlum ben hemen sana. Oğlum çantan sende. Siyah çantan var ya onu tak bugünlük. Dur ben sana ye- e, yemek çantanı hazırlamıştım. Neredeydi senin yemek çantan? Hemencik hazırlamalıyım. Lan nereye koymuşum ben onu bulamıyorum bir türlü ya.
Baba, baba, za- baba zaten
Şu dolapta mı acaba? Hemen bir bakayım ben. Burada da yok. Ya nereye koymuşum? Oğlum her gün aynı senaryo. Bu nedir oğlum ya?
baba baba çantamı taktım, güzel olmuş mu bak? Efektli mefekli.
Tamam.
İki.
Oğlum bugün yemekhaneyi kullan. Ben sana harçlığını vereyim. Yemekhaneyi kullan.
Tamam.
İstersen çikolata mikolata, çikolata mikolata falan da alırsın.
Baba ver harçlığımı. Harçlığımı ver baba.
Oğlum yemek hazırlayayım mı sana?
Verdim.
Gitmeden bir tane tost yapar mısın anne?
Tamamdır yapıyorum ama evde biraz ekmek kalmış.
Hayır zaten bunu kantinden de yemek alırsın oğlum. Aa ben sana verdim bu parayı. Sen şimdi e, güzel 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 harca. Oğlum bak derse yarım bir dersin bile.
Baba vermedin ki parayı. Baba parayı vermedin ki.
Oğlum o zaman şu masaya koyuyorum sen al.
O, oğlum gel yanıma tosu vereceğim.
Tamam dur anne.
Hayır ben ona verdim verdim. Arabanın bagajında var ona verecektim.
Yok anne, kantinde alırım, kantinde alırım, gerek yok.
Yeni yaptım.
Tamam.
Ya da anne sen ya da dur.
Oğlum hadi bin arabaya.
Anne sen bunu beslenmeme koy.
Oğlum bak.
Çantama koy şöyle.
Tamam.
Oğlum oğlum yirmi dakika kaldı.
Koydum tamam.
yirmi dakikada nasıl gideceğiz? Hadi hemen koş gel.
Tamam. Tamam baba aç kapıyı.
Oğlum garaja garaja.
Oğlum son yedi dakikan. Ne yapacağız? Garajın açılması zaten iki dakika. Oğlum bak yine geç kaldık.
<laughs> Baba hızlı. beş dakika kaldı.
Oğlum ne beş dakikası da? Ne beş dakikası? beş dakikadan da az. Bak araba artık aceleden kayıyor.
yedi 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 dak yedi dakika yedi dakika baba yedi dakika var ya, yedi dakikadan yediden ikiyi çıkarırsak beş kalıyor.
Oğlum bak arabayı sürttürecektik.
Sen garajın açılması iki dakika dedin. beş kal. Tamam neyse neyse.
Oğlum oğlum hadi sekiz dakikan öpeyim dur öpeyim. Gel. Bay bay oğlum hadi git. Hadi git oğlum acil. Student oğlum. Aa bak arkadaşların da gelmiş hazır. Bak arkadaşların da burada seni bekliyor, gördün mü oğlum? Galiba ya, molaya girdiler. Biz birazcık geç kaldık. Aa hayır daha okul başlamamış. Tamam iyi. Arkadaşların da çünkü geziyor. Galiba moladasınız. Hadi siz oynarsınız, öptüm.
Bir saat sonra.
Oh.
Öğretmenim altı kere altı da otuz altı. Evet çocuklar, bugün dedik, bugünkü dersimiz bu kadar. Yupi! Hemen kantinden gidip tost alayım.
Oğlumun saati geldi. Ayol. Ya geç kalacak mı oğluma?
Kantin nerede? Kantin neredeydi ya? Neyse annemin yediği, annemin verdiği tostu yerim.
Oğluma çikolata aldım ne güzel bitter mitter. Fıstıklı mıstıklı. Waffle aldım, donat aldım, cips aldım. Dondurma bile aldım oğluma, pasta bile aldım ya en sevdiğimden. Oh, oğluma ne varsa aldım. Oğluma süt de aldım. Oğlum sana bir sürü şey... Oğlum neredesin?
Baba basketbol basketbol sahasındayım.
Oğlum.
Ee, ya!
Oğlum. Oğlum al birazcık karbonhidrat ye. Ha, karbonhidrat dedim, birazcık enerji al.
Gol!
Al oğlum çikolata al oğlum. Oğlum al al.
Baba bir dakika bekle. Gol! İki tane basket attım.
Oğlum ya bana top... Senin yüzünden bana top atıyorlar oğlum ya.
Koyalım şunu. Dur koyalım.
Al şu çikolatayı.
Ver baba.
Al oğlum. Aldın mı oğlum?
Aldım.
Al dur dur bitterli benim de. Oğlum sana waffle da aldım. Waffle da ye. Tereyağlı ekmek gibi. Oğlu da, oğlumu da kandırıyorum ya waffle diye.
Bitti baba.
Tereyağlı ekmekle.
Baba bu tereyağı.
Oğlum donat da aldım. Oğlum donat da aldım. Çikolatalı.
Nerede baba onda?
Oğlum al cips de aldım. Marketi zaten ben satın aldım direkt. Oğlum hadi bak dersin başlayacak şimdi.
Gerçek.
Al şu dondurmanı da.
Şu pastayı da al. Yere koy. Yersin oradan.
Ver baba.
Ee, şunu da alırsın. Orada tabak var zaten. Yani inşallah bir şey olmaz. Oğlum bak hiç kimseye verme. Kendin istediğin kadar yersin. Yani tabii istersen verebilirsin yani. Zaten e, market bizim olduğu için şehirdeki hiçbir şey olmaz. Şehir zaten bizim. Bunların havaları kime olacak oğlum? Oğluma sürpriz yeni bir araba aldım.
Baba bana yeni araba mı aldın?
Oğlum hayır ya, ne anlatıyor? Şaka yaptım tabii ki de. Bizim o kadar paramız mı oldu?
Yo baba biz zenginiz.
Oğlum ama araba almamıza şu an gerek yok ki. Bizim mis gibi de bir arabamız var.
Tamam neyse neyse. Hadi son ders kaldı. Teneffüs. Ha bugün şey resim dersi vardı doğru ya. Ben resim yerine gideyim. Ey güzel.
Dıt, oğlum.
Efendim baba.
Oğlum koş koş, seni görebilirim şu an. Arkadaşların yemekhanede yiyor. Sen spor sahasında. Benim oğlum ne kadar da iyi. Oğlum kapıya gel kapıya.
Baba ben resim yapıyorum.
Oğlum ama gelmelisin de. Bak arkadaşın geliyor senin yerine.
Tamam baba geliyorum bekle.
Kendi babası zannetti, arkadaşın geldi.
Geldim baba. Baba bekle.
Oğlum bir gelemedin mi ya? Oğlum arkadaşını da eve almak ister misin? Kanka beni de eve almak ister misin? Ben üzüldüm bak, kıskandım sizi. Oğlum ister misin onu? Şu turunculu arkadaş.
Yok baba. Yok baba arkadaşım ama yine de gelmesin.
Bak bak.
Çünkü o beni evime sokmamış.
Sen bak annene, annene sürpriz bir şey aldım bak. Söyleme tamam mı?
Ne oldu?
Hani onun telefonu dün kırıldı ya. Ona yeni iPhone doksan bir milyar seksen altı kuruşluk seksen dokuz euroluk bir şey aldım işte.
Evet. Baba?
Lan! Lan bu kim lan?
Ya baba ya gitsinler.
Gidin! Gidin! Lan bak nasıl da beni dinlediler.
Ya.
Oğlum sen eve gir. Dur ben kilidini aç. Ay. Evin kilidini açayım ha.
Ya baba gitmiyorlar bunlar ya.
Oğlum merak etme giderler. Oğlum hadi sen gir. Oğlum sen eve gir, ben arabayı park edeyim.
Ben bu pisleri, ben bu pisleri <laughs> istemem.
Oğlum gider. Gidecekler.
Ya gidin.
Oğlum zaten zaten onlar gidecek. Oğlum hadi sen eve gir.
Tamam.
Ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Ben onları banladım banladım. Sen mutlu ol diye, yoksa ağlarlardı. Zaten.
Annem nerede?
Oğlum.
Oğlum gel öpeyim bir tane. Çok isteyeceğim. Oh, aynı annesine çekmiş.
Baba.
Ay annesine çıkmış bok bok.
Baba.
Kıskanıyor he.
Bir şey diyebilir miyim?
Birisi gelince. Efendim oğlum var. Efendim oğlum.
E, kantinden ben tost aldım. Onun para üstünü sana vereyim, bekle.
Annen nerede senin? Annen.
Al para üstünü al.
Oğlum annen nerede diyorum sana.
Gel biliyorum. Baba kapıyı açar mısın?
Oğlum annenin nerede olduğunu söylersen.
Biliyorum, bak burada market alışverişine git.
Ha markete git. Ya onu neden getirdin ya? Zaten market bizim istediğimiz sipariş ederdin. Hadi gir. Ya beni ne taşıyorsun? Yine kavga çıkacak ya galiba. Al bak sana yeni telefon aldım ha.
Kimle kimle kavga çık
Çok çok güzel, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kimle ça kimle kavga çıkacaktı baba?
Oğlum ya eskiden hep kavga ederdik, sen daha yoktun.
Bari şunları bir dolaba koyayım marketten aldıklarımı.
Kıskanırdım sizi.
Oğlum burada sana çok güzel bir sürprizim var.
Ne?
Marketin yarısını bulam... Oo ben onu oğluma aldım.
Dondu, dondurma.
Oğlum sen para mı aldın? Sen nereden buldun o paraları?
Baba okul harçlığımı vermiştin ya, okul harçlığımın para üstü.
Oğlum ben sana yeni fener aldım. Sen çok gerek. Şaka şaka. Oğlum sana çok güzel bir sürprizim var.
Ne?
Ben sence na- sana ne aldım?
Ne?
İki tane şey aldım.
Ne aldın iki tane?
Bak tablet aldım. Son model. Bak hiçbir yerde bulunmaz. Bir tane de ne aldım?
Ne aldın?
Bak bir tane de bilgisayar aldım. Apple. Hepsi Apple.
Oha, çok teşekkür ederim canım babam.
Şey değil oğlum dur. Annene de telefon aldım.
Oğlum sana, oğlum bilgisayardan sana oyun arayayım mı?
Anne de kıskanmasın değil mi? Hepsi bak.
Evet anne, bana Brawl Stars, Roblox, P U B G Mobile al.
Oğlum sen ver ben direkt BlueStack indireyim ona. Tabii iniyor mu bilmiyorum ben.
Tamam. Oğlum tamam ararım.
Oğlum bu kadar. Oğlum, oğlum sence bu ne, bu bilgisayar neden elli milyon dolar tuttu?
Bilmiyorum. Anne, bir dakika baba.
Söyleyeyim mi oğlum?
Anne bir dakika. Baba bir dakika durar mısın? Durur musun?
Dur Roblox yükleyeyim sana, sen çok seviyorsun. Brookhaven diye bir oyunu çok seviyorum.
Anne bu bilgisayarı sen al, ben istemiyorum. Bende zaten bilgisayar var. Baba almana gerek yoktu.
Dur şunu oyna bir şey. Şuna bir Roblox ya da Brawl Stars'ı yatırayım, belki bundan oynarsın bu, bu, bu
Oğlum.
Baba
Oğlum dur sana bugün
buzları.
bak.
o zaman oğlum bilgisayar almadıysan bilgisayarın parasıyla sana buradan Robux çekeyim he.
Tamam şey.
Oyun Brawl Stars'ta da elma saç çekerim.
Baba o. Yok yok, sadece bana on bin Robux çek. Brock, Brookhaven.
Oğlum on bin çok az değil mi ya? Ana virüs giriyordu az kalsın he.
Tamam baba, o zaman şunu al.
Reklamı yüzünden.
Ee, yüz kere on, yüz kere on bin al.
Lan!
E, oğlum o da çok az oldu.
O zaman bir trilyon kere on bin al.
Oğlum o da çok az oldu ya. Direkt ben oyunu al- satın alacağım.
O zaman bir kent ya.
Alo. Alo.
<laughs>
Alo. Alo, Roblox'la mı görüşüyordum? Evet. Abi ne olur oyna.
Oyunu satın alıyor babam.
Abi. Tamam tamam hadi alacağım. Dur şuradan kasadan paraları sayayım. Dur, sen sakın şifresini öğrenme. Asla bulamazsın zaten.
Ne yapıyorsunuz?
üç, dört bilir misin?
Ya baba ben kasanın şifresini biliyorum.
Ha kasamdan. Kasamdan parayla Roblox'u alacağım.
Baba dur. Baba ben zaten kasanın şifresini biliyorum ki.
Orun ne yapıyorsun?
Ha Roblox'u satın alacağım oğluma.
Bak aç. Baba ben zaten paranı...
Kaç?
Ha? Ya hiçbir şey değil ya.
Ne?
Bir işte bir kırdilyonu aldım işte. Yani çok ucuz.
Ya, evet çok ucuz, çok az.
Evet yani. Ben de zannettim bize kıyak olarak fazla verirlerdi ama az verdiler. Hadi oğlum sen de al. Buradan artık oyun senin, istediğini yap oyna. Brookhaven'ı falan istediğin her şeyi alabilirsin.
Baba oyunu satın mı?
Ne alabilirsin?
Oyunu satın mı aldın baba?
Oğlum çantanı neden çıkartmadın? Oğlum oyun senin artık. Oyunda istediğin her şeyi yapabilirsin. Roblox Studio'yu da hatta arayacağım. Onu da alacağım. Alo, Roblox Studio ile mi görüşüyordum? Tamam evet, bir tril... yüz bin trilyon mu? Tamam. Çok azmış.
Şöyle.
Tamam. Tamam ben onu da aldım. Havale gönderirim. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Roblox Studio nokta com nokta tr nokta com.
Ne diyor?
Tamam, T R. Tamam, ne kadar al, e, almak? Tamam, fiyatını siz bana söylemiştiniz. Tamam hemen alıyorum. Hemen.
Ne diyor lan bu?
Oğlum bak oğlum bak senin için Bonbon Kediler diye bir oyun yaptım. Bak çok güzel. Oğlum artık Roblox'un annemi var ya.
Evet.
Kara bir şey. Artık onda senin fotoğrafın olacak.
<gasps>
Bak çekilelim bir fotoğraf. Seni çekeyim dur. Dur ben bir çekileyim şuradan, kameram vardı. Acaba dünyadaki zaten bütün kameralardan var bende. Koleksiyon yaptım. Tamam oğlum gel, zaten dünyadaki bütün rekorları ben aldım. Hemen senin fotoğrafını çekeyim şöyle çok güzel bir. Oğlum hemen koyuyorum şuradan telefonumla.
Tamam. Baba ben uyumak istiyorum. Bugün okulda çok yoruldum.
Oğlum saat on olmuş ya. Neyse oğlum o kadar fazla zaten para verdim. Oğlum gel şimdi seninle bir keyif yapalım. Roblox keyfini yapalım. Gel jacuzzi'de yorulduysan yorulmana iyi gelir yarın hafta sonu.
Annem de gelsin.
Gelin hadi ailecek jacuzziye girelim. Oğlum kıyafetlerle girme. Hep ıslanıyorsun.
Tam, tamam ben boya ben boyama girip geri, geliyorum.
Hasta üşütüyorsun.
Tamam sen giy. Ben de buradan hemen mayolarımı giyeyim.
Baba, ben kıyafetlerle gireceğim. Bir şey olmayacak.
Ama tamam ya ama hasta oluyorsun oğlum. Neyse oğlum. Oğlum bak senin de böyle kaslarının olmasını ister misin?
İsterim.
Oğlum hadi gel spor yapacağız şimdi. Çok iyi olacaksın hafta sonları artık. Oğlum hangi renk yapalım? Al oğlum istediğin her bütün renkleri yaparız. Oğlum ama annenin yeri bak. Burası da annenin yeri. Oğlum bak senin yerin neresiydi? Dur. Oğlum senin yerin burasıydı bak. Sen her... Bak oğlum senin yerin böyle. Bak sen hep böyle yapardın bak. Hep böyle tam ortamıza uzanırdın böyle hiç boğulmazdın da. Çok güzel olurdu.
Evet, yapayım mı yine?
Tabii ki küçükken bir tek ayaklarını koyabiliyordum. Bak küçükken bir tek ayaklarını ıslatabiliyordum. Oğlum ne oldu? Kendimi intihar edeceğim oğluma ne oldu?
Baba.
Ay. Efendim oğlum.
Sadece havuzun içine girdim. Bir şey olmadı.
Oğlum.
Efendim.
Bu su. Ama buna özel yapım yaptırdık. Sen çok küçüktün, bunu biz özel yapım yaptırdık. Boğulmuyorsun bu suda. Özel köpüklü möpüklü ne varsa koydurduk. Oğlum bak bir de bunun bir özel gücü var. E, beni içine alabiliyor jacuzzi. Oğlum ya burası çok köpüklü oldu değil mi? Gel biz seninle direkt buradan denize atlayalım mı?
Atlayalım. Baba ya da
Oğlum yapma, boğulursun.
Evet oğlum yapma sen. Oğlum bak şimdi ben nasıl gireceğim söyleyeyim mi?
tamam. Nasıl?
Bak ne güzel gireceğim içeri. Çok güzeldi değil mi oğlum?
Hı hı.
Sen de böyle yapmak ister misin?
Baba ben zaten öyle yapmayı biliyorum ki.
Yap hadi oğlum. Oo, yerini kapmak için daha.
Bak.
Oğlum ne güzel yaptım maşallah maşallah.
Baba o zaman Baba o zaman ben de şuraya yat.
Oh dünya varmış ya bembeyaz.
Ya bana yer kalmadı.
Oğlum hadi ya gecenin biri olmuş hadi uyuyoruz.
Baba ben burada Baba ben burada uyusam olmaz mı?
Dur hemen banyo yapacağız şimdi biz. İlk ben... Um, oğlum delirdin mi? Boğulursun ya. Ya boğulmazsın da şey.
E, hasta olursun.
Yani çok kötü şeyler olabilir.
Hasta olursun oğlum, yatma. Çok soğuk oluyor geceleri.
Oğlum şimdi ben şuradan kıyafetlerimi de giyeyim.
Tamam.
Güzel başka kıyafet giyeyim.
Ben yatıyorum baba.
Şöyle şuradan.
Baba ben şöyle banyo yapayım bir hav jacuzzi'deki e, ilaçlar gitsin. Şöyle. Heh.
Hayır oğlum o özel yapım. O ilaçlı değil. O ilaçsız aslında.
Tamam ben şöyle
Biliyor muydun?
silelim.
Tamam.
Oğlum dur ben şort mort falan giyeceğim. Çok sıcakladım ben.
Baba bir şey diyeceğim.
<sighs> Ne sıcakmış. Ne oldu oğlum?
Ben bugün tek uyuyabilir miyim?
Oğlum ilk defa tek uyuyorsun zaten. Oğlum bak şimdi o zaman bir alıştırma yapalım bak. Artık hiç korkmak yok bak böyle yapacaksın. Atıyorum gece korkunç rüya mı gördüm bak. Atıyorum gece korkunç rüya gördüm. Böylesin ya. Ee, ee, anne diye ağlamayacaksın. Koşa koşa. Böyle kişi, ko- bak oğlum bak böyle koşa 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 koşa. Anne diye de ağlamayacaksın. Anneciğim korkunç rüya gördüm. Az kalsın altıma sıçıyordum diyeceksin. Diyecek. Annen gülmekten ölüyor.
Baba beni... Baba annemi ve beni güldürmeyi çok başardın.
Acaba neden?
Neyse ben uyuyorum.
Oğlum dur ben bugün kahve içeceğim annenle.
Tamam sen iç.
Bugün kahve günü.
Sen iç, ben uyuyorum. <laughs>
Oğlum bak korkma artık ben burada kahve içeceğim oturup.
Üstüm.
Bir yandan da bilgisayara bakarım ben.
Üstümü daha giyim. Üstümü daha giymedim. Nasıl içeyim kahve?
Tamam o zaman giydikten sonra içersin yani ne yapayım. Oğlum birazcık bilgisayara bakayım.
Gece uyurken tablet izleme zaman.
Ee, oğlum! Oğlum! Roblox elimizden gidiyor. Bilgisayara virüs bulaşıyor. Olamaz. Oğlum uyan. Roblox gidiyor.
Baba bir şey diyeceğim.
Artık Roblox diye oyun olmayacak oğlum. Roblox yanlışlıkla sildim, virüsler içine girdi. Şaka. Bak bu fotoğraftı. Dink.
He. Baba bak bir daha şaka yapma, ben uyuyacağım he.
Tamam sen uyu ben burada kahvemi içerim.
Ben de geceliğimi giydim, şimdi geliyorum kahve içmeye.
Bak oğlum bak böyle yap bak böyle sen eskiden hep ne yapıyordun söyleyeyim mi? İlk bu yatakta tek başına yatarken "Ee, anne diye gidiyordun. Artık bak artık oğlum böyle bak artık oğlum böyle olacak.
<laughs> Baba.
Ay, ağlayacak artık tamam mı? Artık daha çok bağıracaksın. Çünkü daha çok büyüdün daha çok bağırman gerek.
Baba. Baba gece kalktığımda şöyle yapacağım. Anne.
Oğlum bak siren gibi siren gibi konuş tamam mı? Siren gibi. Anne öyle asla susmayacaksın. Şaka şaka oğlum şaka. Şu an espri yapıyorum sakın öyle yapma ha.
Baba. Anne.
Sonra var ya altına. Oğlum sakın böyle yapma ha. E, eve bir şey bir şey girdi deriz altımıza sıçarız sonra biz orada.
Tamam. Baba neyse ben uyuyorum.
Oğlum oğlum oğlum.
O, oğlum yüzünü niye kapatıyorsun?
Oğlum.
Efe.
Fotoğrafta rakun olmuşsun. Fotoğrafta Roblox artık rakun olmuş.
Yani?
Rakunlar Roblox'un bağlantısı.
Hadi.
Bantlarını yemiş. Böyle bir tane de poz vermişler, fotoğraf koymuşlar.
Ya he he. Ya baba artık uyandırma, uyuyacağım ya.
Oğlum.
Efendim.
Yakmak ister misin?
Baba ben artık uyuyacağım, bak sabah oldu, hadi ben uyuyorum, bay bay.
Yakmak ister misin oğlum?
Hayır baba. Bay bay, ben uyuyacağım.
Tamam tamam. Uyu.
Ben de uyuyacağım.
Tamam siz uyuyun. Ben sizin gibi uyuşuk değilim. Aynı annesine çekmiş he. Da öyle değiştiler ki yani annesi ona çekmiş sanki. Hadi gideyim bari ben de ya, bıktım.
Ben yattım, ışığı kapat.
Işığı kapatıyor sonra ışığı kapat diyor ya, böyle bir şey mi? Oğlum o sabaha bak ne güzel olmuş oğlum.
Aa, güneşin doğması.
Oğlum uyanın oğlum, uyanın. Oğlum öldünüz mü? Hadi. Oğlum.
Efendim.
Sen kimsin? Küçük sen.
Oğlum ne güzel değil mi?
Küçük sen kimsin?
Kim kim? Kim kim? Beynini kaybetti annen oğlum.
Şaka yap. Şaka yaptım. <laughs>
Baba ben jacuzziye gidiyorum.
Aa çok komik, çok komik.
Oğlum jacuzziye gir.
Oğlum bıkma ya, daha dün girdin.
Oğlum. Orası orası garaj.
Çocuklar banyoya girmek istemez bu banyoya girmek için bahane arıyor.
Gar gar. Ağzın çarkara garaj.
Baba.
Bari, oğlum bari banyomuzu nerede yapalım? Oğlum buraya havuz yapamadık ya. Oğlum bir dahakine
Nereye havuz?
başka bir yer.
Nereye havuz yapamadık?
Buraya havuz yapamadık. Deniz var ya, kum falan var ya, havuz yapamadık.
Tamam.
Üzülme.
Baba sana bir şey diyeceğim.
Çocuklar böcek var. Bakın bakın. Böcek var. Böceği neyle öldürmeliyim? Böcek
Neredesin?
Üst katta.
çok korkunç bir şeydir.
Böceğe bakmak istiyorum.
Ee, yani anne... Oğlum ne videosu?
Baba böceğe bakacaktım. Bak dur ışığı açayım baba. Ha. Baba gel.
Oğlum dur.
Baba dur bir dakika.
Oğlum böcek öldürecek.
Baba sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu? Oğlum neredesin oğlum?
Söz ver. Baba buradayım.
Oğlum seni göremiyorum. Ha tamam ya, ben seni...
Evet.
Oğlum!
Efendim.
Elime, elime gelecek kadar küçük olmuşsun. Bak sana elimde şu an. Oğlum. Oğlum ya zaten seni hiç sevmiyorum. Öl şaka şaka oğlum. Ah annen de giyinmiş erkek kıyafetlerini.
Yanlışlıkla senin üstüne giymişim. Kıyafetlerimle karıştırmışım üstünü.
Ya üf. Nasıl karıştırabiliyorsun ya?
Baba bak. Söz ver.
Ya sen karıştırdın.
Baba. Baba.
Ne oldu oğlum?
Söz verdiğin gibi e, bugün okuldan geldiğimde denizde yüzeceğiz değil mi?
Oğlum bugün hafta sonu hatırlatayım.
He doğru, o zaman ben hemen
Oğlum bugün alışveriş merkezine gideceğiz. Annen tabii bu yıl gelebilirse gidebiliriz.
bu yıl niye ki annem hiç gelmiyor mu?
Belki. Annen yirmi yıl önce gelmişti en son, öyle hatırlıyorum.
Neredesiniz?
Oğlum.
Ama ben o zaman emniyet kemerimi takıyorum. Annem ben...
Oğlum yok bir de takmadan gelseydin.
Baba hadi sür arabayı.
Böyle. Sonra derdin ki uy uy. Evet. Oğlum.
Efendim.
Garajın anahtarı artık senin. Sen artık atacaksın.
Tamam.
Dermişim.
Tamam ben sür.
Oğlum A V M'ye gidiyoruz. Hava ne güzel değil mi? Bakın bakın drift atmaya çalışacağım ama atamayacağım.
Evet.
Az kalsın çarptırıyorduk daha, o kadar yeni para verdim. Neyse oğlum ya, bana para işlemez. Bende para çok. Bak bak. Bak bak Trump'ı şimdi ben ne gördüm?
Nereye?
Diyelim Trump'ı dövmeyin bak. Benim evime almış. Bir de çok şey, çok aynı benziyor diye bile bile ne yapmış bak. Renklerini şey yapmış, perdesini kapatmış. Gördün mü?
Al işte ehliyeti yok, çarpıyor.
Benim evimi çalmış. Ay, oğlum araba sürtüyor. Heh. O kadar para verdik. Ben de bu para konusunda neler açıyorum ki. Zaten hemen alırım yani yenisini. Ay oğlum çarpıldı ya. Oğlum ben biraz bankadan A T M'den para çek falan çekeceğim. Ee, siz bekleyin. Evet. Beyefendi, beyefendi kaç para çekseniz? Bir milyar dolarcık. Beyefendi kredi kartınız. E, kredi kartıma parayı çektim. E, çektim tamam. Hı, hı, şu bu o. Neden zıplıyorsun? Şu an spor yapıyor ya arabada.
O bu şu, şu bu o, şu bu o, o bu şu.
Ne oluyor lan?
Bir şey olmuyor baba.
O bu şu.
Efendim bir şeyler yapıyorsunuz.
Neredeyiz?
O Oğlum.
He kafe. Kafe.
Efendim.
Kafeye kafeye. Korkma korkma. Oğlum siz burada bekleyin, yeni araba alacağım.
Tamam.
Alın.
Baba ne zamana gelirsin?
Oğlum iki salise sonra gelirim. Ee, oğlum geldim.
Baba bakayım yeni arabaya. Oha çok güzel.
Bak metal asla kırılmaz.
Oha çok güzel.
Bak oğlum biliyorsun bak. Ben biliyorsun araba bana çarptı. Arabanın önü yamuldu. Önceki videolarda arkadaşlar izlediyse. Bak.
Araba yarış.
Vuracağım arabayı. Şuradan bana izleyenin vuracağım arabaya, elim kırılabilir. Risk alıyorum. Arkadaşlar sakın evlerde de denemeyelim. Aa, elim! O çocuk.
<laughs> Anne anne elim kıydı.
Ha?
Hastaneye gittim.
Sen mi çocuksun? He. O zaman sen niye çocuk öğrencisin? Baba? Ben de çocuk olmak istiyorum.
Ee, ve şundan anlayan kişiler artık bizi tanıyor demektir.
Oradan bebek gibi.
Bu videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle için like ve abone olun.
Hayır.
Arkadaşlar bunun bir seri yapalım ama on beş, bakın ne kadar like gelirse bu videoya on beş like isteriz.
Kanka bir dakika. Kanka. Kanka bir dakika bir dakika. Bir şey diyebilir miyim?
Ne kadar like gelirse o kadar. Efendim.
Bence şimdi sonlanmasın. Sonlanmasın. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
Bye.